Şansınız olsa elli doları mı alırsınız, iki yüz T L'yi mi?
iki yüz T L'yi.
Neden dolar almadınız?
Şey, dolara karşıyım, Amerika'ya karşıyım. Türk parası olduğu için Türk parasını tercih ediyorum.
Aynen. elli dolar alırım.
Neden?
Çünkü dolar yükseliyor <laughs> ve para değerlenebilir.
Yani dolar şeyine göre değişiyor gram, yani çoğalıyor, azalıyor. Ben doları alırdım. Çünkü dolar yani yükselmesi hep yükseliyor yani düşse bile eninde sonunda yükseliyor. Ama iki yüz lira hep durduğu yerde kalıyor. Yani bence dolar en mantıklısı.
elli dolar almam.
Kimi seçersiniz?
Türk, Türk'üz, Türk olduğumuz için yapıyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Amerikalıların için ne yapacağız biz parasını?
iki yüz T L.
Neden?
Çünkü o daha fazla gibi.
elli dolar.
Neden?
Şu an daha pahalı.
elli dolar. Dolar olmuş sekiz uçuyor.
Efendim şansınız olsa hangisini alırsınız?
Şansım olsa bunu alırdım.
Türk lirasını?
Evet, bunu al evet bunu alırdım.
Niçin efendim?
Çünkü bunun hakkında bir fikrim yok.
Efendim şansınız olsa?
iki yüz T L'ye alırdım.
Niçin?
Sahte olduğunu tahmin ediyorum şu an. Çünkü e, kolay kolay yani bilmiyorum, herkes elli doları seçtiği için iki yüz T L'dir büyük ihtimalle.
elli dolara alırdım.
Neden?
Daha zamlı. O yüzden.
Hayır, tabii ki elli dolara alırım.
Niçin?
E, iki yüz T L'den daha fazla olduğu için. Tamam. Vermeye niyetin var mı? E ver işte. Benim gibi gariban emekli bir adama. bin beş yüz lira maaşım var. Ha, bin beş yüz lira. Aşağı yukarı yüz altmış dolar falan yapar herhalde. Veriyor musun? Sen öğrencisin. Sen benden zenginsin ama. Ya hiç konuştuğuma değsin bari.
Şansın olsa hangisini alırsın?
Vallahi abi bunu alırım ya. Kaçtım ben.
iki yüz lirayı alırdım. elli dolar.
Neden iki yüz lira?
Çünkü dolar bir düşüyor, bir şey oluyor. Yani iki yüz lira daha iyi.
Dolar daha iyi.
Dolar zaten üç yüz elli küsür lira yapıyor. O yüzden dolar alırım elli dolarsa.
elli doları alırım.
Niçin?
E çünkü her gün daha da çok değerleniyor. Bundan dolayı elli dolar alırım. Alamayacak mıyım? <laughs> Alıyor muyum şu anda?
Bu da bizim son paramız. Şansınız olsa hangisini alırsınız?
Türk lirası.
Niçin?
Çünkü üzerinde Atatürk var. Şöyle gösterelim.
elli dolar. E, dolar her gün yükseliyor çünkü o yüzden. Çünkü her zaman yükseliyor. Bir yatırımımız olur en azından.
Dolar kesinlikle. Türk parasının bir değeri kalmadı çünkü. O yüzden dolar.
Şansım iki yüz T L Türk parasını alırım.
Neden?
Türk olduğu için. Türk parası olduğu için.
Efendim günün sorusu. Şansın olsa iki yüz T L mi alırsınız, elli dolar mı?
iki yüz T L. Evet.
Neden?
Nedeni şu. Dolar alışkanlığı artık insanların beynine o kadar sindi ki doların fiyatını gören de korkuyor, rengini gören de korkuyor kardeşim. Ben iki yüz liramı alırım, garanti derim. Doları alırım bugün de satarsın bana yüz elli liraya, yarın iner yüz kırk liraya, eyvah derim niye aldım.
Tabii ki de elli dolar.
elli dolar abi, elli dolar.
Neden?
Abi e, koyarım cebe. Zaten dolar artıyor. Her gün, her yıl bir, iki dolar artıp bir dolar düşüyor. Yani her yer bir T L artıyor daha doğrusu. O yüzden doları seçerim abi.
Türkiye'de yaşıyoruz abi. <laughs> Bu kadar yani.
Şansın olsa iki yüzü mü yoksa elli doları mı alırsın?
Ben hiçbir şey almıyorum. Allah razı olsun. Ben seni görmeye geldim. Ben senin hayranınım.
Ben hiçbir almam baba.
elli dolar alırım. elli dolar, yani dolar şu anda daha yüksek olduğu için. Daha Türk parasını alırım. Şu anda daha fazla paraya ihtiyacım olduğu için.
Türk parasını ne yapacağım ya? Hangisi çoksa ben onu, onu alacaksın dayı oğlum.
iki yüz alırım. Türk ekonomisi kazansın. Yani başka bir şey demiyorum. T L varken dolar istemiyoruz. <laughs>
Şansınız olsa elli dolar mı alırsınız iki yüz T L mi?
Türkiye'de yaşadığımız önce tercihim önce Türk parası.
Hiçbirini almam.
Şansın olsa?
Olsa olmazsa almam.
Şansım olsaydı elli dolar alırdım.
Neden?
Daha farklı, daha yüksekti.
Sizin efendim iki yüz lira mı elli dolar mı?
Vallahi dolar daha iyi, daha şeyli, karlı.
Vallahi hiçbirini almam.
Neden?
Öyle bir sıkıntım yok çünkü.
İkisini alırım. İkisini alırım.
iki yüz T L.
Neden?
Bilmiyorum aslında, daha çok para, para alırsam belki boşa harcarım. Evet ve Türk parası.
elli dolar alırım herhalde. Daha fazla ediyor sanırım. Yani.
Yani elli dolar alırım abi.
iki yüz alırım.
Niçin?
Türk parası daha iyi.
Doların niçin almazsınız?
İstemem. Türk parası daha iyi benim için.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.